Ulan arabayı getirmişler nihayet ya. Kaç gündür bekle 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 bir türlü gelmedi. Eniştem bana bir tane tır aldı arkadaşlar. Ben daha doğrusu parayı ben verdim tabii ki. O aracı oldu arkadaşının tırı varmış, uyguna bırakmış ona. Görmüş olduğunuz gibi bu tır artık benim. Kaç gündür gelecek gelecek adam gönderecek falan diye oyalıyor beni. Nihayet gelmiş. Anahtarı da üzerinde bıraktım diyor. Geri zekalı bu adam ya. Harbiden geri zekalı. Hiç sevmiyorum. O da kaç kere beni kazıkladı. Bu sefer de yani hiç güvenesim gelmedi ama yani bilmiyorum ya. Zaten tır bulamadığım için dedim bu seferlik olsun, umarım bir daha kandırmazsın falan, kandırmam dedi. Vallahi kandırmamış gibi de duruyor. Pek de güvenmiyorum ama yine dış kaporta falan sağlam. Harbiden güzel lan. Lan adamın da günahını aldık galiba. Baksana bir eğik çizik bir şey de yok. Dışı sağlam. İçi de zaten kilometreyi bayağı düşük söyledi. Çok değişik ya. Ama tabii bir elden geçmesi gerekiyor. Temizlenmesi falan gerekiyor ama onun dışında bir sorun yok gibi. Bir binelim bakalım içine. Vay vay vay. Ulan harbiden güzel araç getirtmiş ha. İyi lan. Keşke arkada da yatak olaydı. Neyse bu kadar oldu zaten, o para fazla da o kadar yüksek para değil ama bakalım bir. İyi, gösterge paneli falan da iyi. Lan harbiden iyi tır getirmiş lan. Lan adam da günahını aldık. Dedim şimdi bu yine bizi kazıklar falan ama. Çalıştıralım bakalım. Evet, yağ göstergesi yandı. Yağda bir problem var. Sanırım yağ bitmiş, yağ koymamışlar sanırım. Hemen götüreyim koyayım ben şöyle yağ. Şu kenarda zaten yeri. Ulan harbiden baya baya sağlam çalışıyor. Ulan adama da o kadar laf ettik, yine kazıklar falan dedik. Bak adam gitmiş 10 numara tır almış ya. Şimdi utandım yaptığımdan. Harbiden adamın da günahını aldık. Bak 10 numara 5 yıldız tır getirmiş ya. Dediği gibi tır. Şöyle bir yağını falan da dolduralım. Sonra bir kontrol edeyim içini. Kilometre falan bir bakalım. Motor ne diyor bakalım o duruma ama yani bence doğru getirmiş ya. Baksana bir sorun falan yok. Yağ sadece. Yağ göstergesi yani onu da şimdi dolduralım. Bence bir sorunu yok. Baksana. Açalım bakalım, yağımızı dolduralım. Full. Zaten ben bütün paramı buna verdim. Eğer bu araç çöp çıkarsa biterim ben. Benim param kalmadı ki.
Ha, onu da doldurduk. Şimdi bir gidelim bakalım, bir motoru falan kontrol edelim bakalım motoru nasıl. Ulan eniştemizin de günahını aldık. Neyse akşam ben ona bir yemek falan ısmarlayayım. Güzel bir yere götüreyim. Gidelim yemeğimizi falan yiyelim. Yani o hak etti. Bugün hak etti. Gerçekten bana böyle bir tır almam bir insan. Gerçekten. Önceden beni çok kazıkladı. Ablamın hatırına sustum hep. Yani gidip dövmedim. Ama dedim bugün de eğer öyle bir şey olursa artık ablam da alamadı elimden ama olmadı. Bu sefer de adam şaşırttı beni. Gerçekten çok duyguluyum şu anda. Yani eniştem doğru bir iş yaptı ve beni kazıklamadı. Düzgün sür lan, arabamın üzerine gelme, parçalarım seni ha. Yeni aldık oğlum, üzerine bir kirletmeyin la. Hemen şöyle girelim içeri. Yavaş yavaş, sakin sakin sakin. Fazla gaza basmak da istemiyorum. Bakalım şimdi durumu ne? Ha, götürelim bakalım şimdi bir motorunu kontrol edeceğiz. Şöyle komple durdurayım aracı. <laughs> İyi iyi, güzel güzel güzel. İyi güzel. Ulan var ya, ben de bunun hesabını sana sormazsam var ya lan. Ulan şerefsiz, haysiyetsiz, onursuz köpek. Yine kandırmış beni lan. Aracın kilometresiyle oynamışlar. Aracın motoru pert lan, pert. Ulan var ya. Ulan bu sefer var ya, bu sefer seni ablam değil kimse elimden alamayacak lan. Oğlum var ya. Ulan aracın motorunu sana monte edip şehirde turlatmazsam seni adam değilim lan. Gitmiş bak işte yine elim ayağım tutuyor lan. Bütün paramı buna verdim lan ben. Bütün paramı buna verdim lan. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın lan? Nasıl böyle bir şey yaparsın lan? Ulan bekle lan. Bak bakalım bu sefer seni elimden kim alabiliyor? Geçen seferlerde yaptı, sürekli yapıyordu böyle dolandırmaları ama ulan dedim bu sefer belki yapmaz. Bütün paramı hiç etti lan. Ulan kaç yıldır çalışıyorum lan ben bir tane tır almak için. Var ya şu anda elimde olsa dua etsin ki şu anda yanımda değil. Şu anda yanım zaten belliydi. Belliydi zaten, belliydi. Kabahat bende. Kabahat bende abi. Kabahat bende. Harbiden bende lan. Sen bunun nesine güvenip gidip şey yapıyorsun lan? Sen bunun nesine güvenip gidip alıyorsun ya? Belliydi zaten. Aracın yanında durmamış. Anahtarı üzerinden bırakıp gitmiş. Kimse çalamaz zaten. Motoru pert aracı lan.
Allah'tan gidip geldik benzinliğe lan. Allah'tan gidip geldik benzinliğe. Ulan geliyorum lan. Şimdi araçla gidemem. Araçla gidersem bu yolda kalır. Bu yolda kalır. Bu gidemez. Bu gidemez. Bu gidemez. Benim burada bir araç maraç bir şey çevirmem lazım. Lan dur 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 lan. Ay senin kalıbına. Ulan cüzdanımı unutmuşum ya. Neyse gideyim cüzdanımı alayım. Ulan var ya başıma ne belalar açtı lan. Bütün paramı buna verdim. Kaç senedir çalıştırdım, biriktirdiğim paramı buna verdim. Ulan bunun motorunu sana yaptırmazsam lan. Bunun motorunu sana yap. Zaten motoru o yapmazsa motoru çıkarırım. Onun motorun yerine sokarım. Köpek gibi o götürür aracı. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez bu sefer. Bu sefer beni ilgilendirmez. Göstereceğim ben sana kilometreyle oynamayı. Bak bak. Araç dışarıdan güzel. Lastikler falan sadece kötü. Sadece lastiklerin durumu kötü. Görmüş olduğunuz gibi bu lastik bir de arkadaki lastik. Ama motoru çürükmüş aracın. Bir de kilometresiyle oynamış, kilometreyi düşürmüş aracı. Ulan var ya. <sighs> Yine kazıklandık lan. Yine kazıklandık lan. Yine kazıklandık.